Bu sistem içerisinde bakanın teknokrat olması, işini iyi bilen birinin olması gerekliliği var. Yani bir başkanlık sisteminin getirdiği şey bu. Ama tabii Türkiye'deki siyaset yapılış tarzı, söylem geliştirebilme beklentileri zaten bakanların da değişimini beraberinde getiriyor. Dikkat ederseniz yerine gelen bakanların hepsinin siyasi bir geçmişi var ya da siyasete meyledip konuşabilme veya siyasi jargonları geliştirebilme kabiliyeti var. Sosyolojik gerçeklik kendini dayatıyor. Mekanizma düzgün işleyebilirse, şu an daha çok yeni bir mekanizmadan bahsediyoruz. Açıkları var, giderilmeli, yasa yapış şekilleri, yürütme şekilleri değiştirilmeli, hesap verilebilirliği arttırılmalı. Bunlar değiştirildikten sonra ben daha uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye bölgesi itibariyle istikrarsızlık problemi, siyasi istikrarsızlık problemi yaşamaması gereken bir ülke. Dört bir tarafımızda riskler var. Bu risklere karşı bizim kesinlikle bir siyasi zafiyet göstermememiz gerekiyor. Ama bir siyasi otoriteye de tüm gücü vererek bu siyasi otoritenin iradesiyle de yine risklere girmememiz gerekiyor. Bunu çözecek çözümlerle masaya oturmamız lazım. Parlamenter sistem bunu çok çözmüyordu. Evet, parlamenter sistem belki çok hızlı çözüm üretilemiyordu. Çok kötü de çözümler üretilemiyor. Ortada bir yerde tutuyor Türkiye'yi. Başkanlık sistemi